Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size biçim boyayıcısı ve stil şekillerinden bahsedeceğim. Eğer uzun bir yazı yazıyorsanız mutlaka Word 2007 sürümünden sonra gelen ilk giriş sekmesindeki stilleri kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü yazınızın belirli kısımlarında aynı stil şablonuna geri dönmek istediğinizde buradaki stil biçimini daha önce belirlemiş olursanız otomatikman kolaylıkla seçerek, direkt işaretleyerek o stile geri dönebilirsiniz. Web tasarımla ilgilenen arkadaşlar varsa zaten bunları CSS kurallarından da anımsayacaktır. CSS kurallarıyla aynı mantık üzerinde çalışıyor. Bu stil anlamında zaten CSS'in açılımında da aynı kelimeler, yani stil anlamına gelen kelimeler kullanılıyor. Bunun için uzun yazılarda mutlaka stil şablonlarını kullanmaya özen gösterin. Bu size çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Eğer çok daha kısa yazılar yazacaksak ve birkaç seferliğine kullanacaksak aynı işlevi biçim boyayıcısıyla da yapabiliriz. İki farklı kullanımı var. Mouse'la da kullanabilirsiniz. Direkt zaten giriş sekmesinde yapıştırın yanında biçim boyayıcısı. Diğer bir seçenek ise kısa yol tuşunu kullanarak. İkisini de göstereceğim. Öncelikle örnek 2 metnimiz var. Bunlara bir stil atayalım. Mesela örnek metin birimiz başlık 2'deki stile uysun. Örnek 2 ise daha farklı bir renk yapalım. Mesela güçlü başvuru kırmızıya döndü gördüğünüz gibi. Örneğin yazımızı yazdık, tamamladık ama stillerini birbirine uyumlu hale getirmek istiyoruz. Hemen biçim boyayıcısını kullanarak çok basit bir şekilde yapabiliriz. Örneğin metin 1'deki mavi renk tonunda olan yazının aynı stilini, aynı renk tonu, 13 punto büyüklüğünde kalın vesaire bütün özelliklerini tek bir tıkla alabiliyorum. Hemen yapıştırın yanındaki biçim boyayıcısına tıkladığım zaman şu anda metin 1'in üzerinde seçili olduğu için bu örnek metin 1 yazısının stil şablonunu aynen kopyalamış oldu. Gördüğünüz gibi fırça şu anda belirdi. Fırçayı nereye tıklatırsam, hangi yazıya tıklatırsam bu örnek metin 1'de imlecim hareketli haldeyken tıkladığım için biçim boyayıcısına oradaki özellikleri almıştı. Aynısını o metne geçirecektir. Örneğin örnek 2 metnini hemen seçiyorum ve gördüğünüz gibi örnek 1 metindeki mavi renkli Cambria ve 13 punto kalın olan özelliklerin tamamını örnek 2'ye aktardı. Burada söylememiz gereken bir husus daha var. Örneğin örnek 3 olsun. Örnek metin 3. Aynı anda ben bir belirli paragraflarda farklı yerlerde olan sözcükleri aynı stille boyamak istiyorum. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Örnek metin 1'in üzerine geliyorum. Biçim boyayıcısına bu sefer iki kere tıklıyorum.
Sabitliyorum. Zaten üzerinde durursanız aynı biçimlendirmeyi belgede birden çok konumda uygulamak için bu düğmeye çift tıklayın diye uyarı verecektir. Bu şekilde çift tıklarsam buna şu anda sabit kaldı. Yani ben istediğim kadar fırçayı iptal edinceye kadar bu işlemi fırçayı kullanabileceğim. Örneğin iki metinde kullanalım. Mesela örneği seçtim, bıraktım. Gördüğünüz gibi fırça işareti gitmedi. Hala kullanmaya devam edebilirim. Örneğin metin işaretini seçiyorum. Aynen buradaki örnek metin 1'de kopyalamış olduğum stil şablonların aynısını gördüğünüz gibi buraya aktardı. İstediğim kadar işaretleme yapabilirim. Ta ki buraya tıklayınca kadar. Şu anda iptal ettim işlemi. Artık normal tıklama işlemi kopyalama işlemini iptal edecektir. Yani buradaki metin 1'den kopyaladığımız stil şablonunu iptal etmiş oldu. Bu şekilde istediğimiz şekilde boyayabiliriz. İkinci yol ise kısa yol tuşu. Örnek metindeki herhangi bir yere tıklayalım. Çünkü bu cümlenin veya metnin tamamı aynı stil şablonuyla yazılmış olduğu için fark etmeyecektir. Gördüğünüz gibi hepsini seçtiğimde hala başlık 2 seçiliyor. Yani bunun stil şablonu başlık 2. Bu şekilde dururken Shift Ctrl C. Yani normalde Ctrl C yapıyorduk. Shift'e de aynı anda ekstradan bir de Shift'e basmış oluyoruz. İsterseniz bunu şu şekilde yazalım. Ctrl artı Shift tuşu artı C. Normal Ctrl C'den farklı olarak Shift var bir de. Üçünü aynı anda bastığınız zaman şu anda stili kopyalamış oldum. Peki nasıl yapıştıracağız? Yine aynı genişletilmiş kısa yol olarak düşünebileceğimiz Ctrl Shift bu sefer V olacaktır. Normalde Ctrl V idi. Sadece Shift'i ekleyerek bu şekil tuş kombinasyonuna biz bunun stil şablonunu kopyalamış olduk. Hemen aşağıdaki örnek metin 2'yi seçiyorum. Shift, Ctrl, V tuşlarını aynı anda bastığım zaman üstte Shift, Ctrl, C tuşları ile kopyalamış olduğum stil şablonunu kopyaladım ve aynı şekilde Shift, Ctrl V ile onu da isterseniz not alalım. Shift artı V. Kısa yol tuşları ile de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Tabii ki çift tıklama olayını kullanacaksanız buradan kullanmanız daha kolaydır. Biçim boyayıcısı ile anlatmak istediğim şeyler bu kadar. Biraz da stillerin ayrıntılarına bakalım. Zaten Word size hazır şablon olarak bu stil kümelerini diyeyim. Kümelerini zaten önceden tanımlı olarak getiriyor.
Stil değiştire tıkladığınız zaman zaten stil kümesi gördüğünüz gibi farklı metin düzeylerinde hepsi birçok metin düzeyi var. Zaten bunlar fazlasıyla işinizi görüyor. Herhangi birini seçebilirsiniz buradan. Direkt seçtiğiniz zaman stil kümesinin içindeki zaten yazı şablonları da otomatikman değişecektir. Örneğin daha farklı bir şey seçelim ki bunu görelim. Moderni seçtiğim zaman mesela başlığa tıklıyorum. Ön izleme yapabiliyorsunuz. Tıklamadan önce nasıl görüneceğini rahatlıkla görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üzerine geliyorum ve o stil şablonunda yazının nasıl göstereceğini rahat bir şekilde görebiliyorum. İsterseniz kendi stil şablonunuzu da ayarlayabilirsiniz. Buna daha ayrıntılı olarak anlatacağım. Sadece burada renk ve stil kümesinden bahsetmek istiyorum. Çok ayrıntıya girip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Stil kümesi dediğim gibi yazı şablonları vesaire daha önceden hazır kümelenmiş birimleri anlatıyor. Yani burada herhangi bir biçimi seçtikten sonra renk şablonunu da değiştirebilirsiniz. Renk şablonu nedir? Örneğin mesela ilk seçmiş olduğumuz hangisini seçmiştik? Stil kümesinde moderni seçmiştik. Bu şekilde bir küme belirtti bana. Fakat tamam güzel, burada mesela Calibri 11 kullanmış, kalın kullanmış. Bunun yerine ben aynı şekilde kullansın ama renk düzeni mavi değil de farklı bir renk kullanmak istiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Onu da düşünmüş Word. Renk şablonu olarak oturtmuş size. Gördüğünüz gibi renk şablonlarını değiştirdiğiniz zaman varsayılan renk ayarlarını da otomatikman daha önceden tanımlanmış olan bu renk şablonlarına çevirecektir. Örneğin farklı bir renk olan daha Raptiye'yi seçelim mesela. Bu şekilde ne yaptı? Bu sefer turuncu tonlamalı bir şablonu. Aynı şablonu kullandı. Stil kümesini kullandı, daha doğrusu moderni. Ama bu sefer renk düzenini turuncu olarak değiştirdi. Bu şekilde çok fazla uğraşmadan rahatlıkla kendi yazınızın üzerine denk getirebileceğiniz stil kümesi ve renk düzenini rahatlıkla seçebilirsiniz. Çok ayrıntılı işlere girmenize gerek yok. Yazı tipini zaten otomatikman buradan varsayılan seçtiğiniz yazı tipi varsayılan olarak atacaktır. Mesela buradan farklı bir daha belirgin bir yazı tipi seçeyim ben. Aradaki farkı mesela Arial Black. Otomatikman hepsini Arial Black'e çevirecektir. Yani buradaki yapacağınız stildeki değişiklik eğer yazınızı yazarken stil kümelerine göre yazdıysanız tek tıkla tüm yazınızı isterseniz yüzlerce sayfa olsun rengini, stilini, şeklini, alt çizgisini vesaire otomatikman tek tıkla çevirebilirsiniz. O yüzden videomun başında anlattığım gibi uzun yazılar yazıyorsanız mutlaka stil kümelerini kullanın arkadaşlar. Bu size çok büyük kolaylıklar sağlayacak. İleride renk düzenini değiştirmek istediğinizde tek tek uğraşmanıza gerek kalmayacak. Tek tıkla örneğin başlıkları kırmızıdan yeşile çevirebileceksiniz örneğin. Paragraf aralıklarda yine buradaki yaptığınız bütün değişiklikler küme halinde olduğu için tüm yazınıza yansıyacaktır. O yüzden stil kümelerini kullanmak çok önemli.
İsterseniz kendi stil kümenizi de yaratabilirsiniz. Mesela buradakini değiştirmek istiyorsunuz. Örneğin başlık olarak algılayalım. Mesela altı çizgili olan bu başlık birinci ve üçüncü de kullandığımızı varsayalım. Şu anda rengi tabii ki değişti. Hemen ben beyaz yapalım. Gördüğünüz gibi iki farklı başlık türü seçti burada. İlk önce başlık 1'i. Evet, şu anda oldu. Örneğin buradaki ben stil kümesini daha sonra vazgeçtim. Kendimi uyarlamak istiyorum. Onun da kolayı var. Sağ tık yapıyoruz. Değiştir sekmesi çıkıyor. Değiştire tıkladığımız zaman zaten o şablonda, yani buradaki daha önce ayarlamış olduğumuz başlık 1 sekmesinin nasıl yönlendirmek istiyorsunuz o şekilde yönlendirebilirsiniz. Örneğin ne olsun? Arial gövdesi Arial olsun dedik. Times New Roman'a çevirdik örneğin. Puntosunu mesela çok farklılığı rahat görebilmeniz için 36 yapıyorum. Kalını kaldırdım, eğdim. Herhangi bir. Önemli olan nokta şu. Bu şablonu nereye kaydedeceğiniz işlemi tamamladıktan sonra. Tamama tıklarsam otomatikman bu varsayılan ayardaki sistemi değiştirecektir. Niye? Sebebi şu. Gördüğünüz gibi stil kaynağı ne? Normal. Paragraf stili normal. Hızlı stil listesine ekle dediğim zaman otomatikman değiştirecek. Ayrıntılı ayarlar için biçime tıklayarak daha çok farklı ayarlar da yapabilirsiniz. İstediğiniz her şekilde ayarlayabilirsiniz. Buraya ben yeni bir isim veriyorum. Yeni şablon diyorum. Eğer başlık 1 olarak kalsaydı başlık 1'in üzerine yazacağı için daha sonra bu varsayılan ayardaki başlığı kullanamayacaktım. Onun önüne geçmek için adını değiştiriyorum. Yeni başlık diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi yeni başlık buraya bu şekilde ismiyle değişti. Daha önce neydi bunun ismi? Başlık 1'di. Şu anda yeni başlık oldu. Hemen seçiyoruz. Gördüğünüz gibi adı yeni başlık 1 oldu. İsterseniz burada head dediğimiz, yani web tasarımında kullandığımız head olayı bu şekilde burada da yapabiliriz. Başlık seçeneği 2. Bu başlık 2 olmasının sebebi şu. İkinci derece. Yani bunun üzerine birinci derece bir başlık geldiği zaman sağa doğru içeri kayacaktır. Bunları daha ayrıntılı olarak ileride açıklarım. Şu an için bu kadar bilmeniz yeterli. Gördüğünüz gibi kendi stil kümemizi şu anda oluşturduk. Sadece örnek olsun diye bir tanesini değiştirdim ben. İsterseniz buradaki bütün stillerin hepsini kendiniz değiştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.